Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp destek verirseniz çok sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. Şevket Altuğ, Aymar Tereyağı reklam filmi.
Müthiş yemek yaparım. Mesela Aymar'la sahanda yumurta yaparım. Jale diyor ki yumurtayı herkes yapar diyor. Bir kişi için bir yumurta kır, iki kişi için iki yumurta kır, tamam diyor. Hiç bile öyle değil. Aymar'ı sahana koyuyorum. Bir yumurta tak, iki kişilik. Bir yumurta daha tak, iki kişilik. Şansımı seveyim. İki yumurta dört kişilik. Jale çıldırıyor. Yumurtayı Aymar'la yaparım. Aklımı seveyim.